Merhaba herkese. Uzun bir aranın ardından e, yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz iş yoğunluğundan kaynaklanan bir ara e, verme süreci oldu. Nasılsınız bu arada? Diksiyon çalışmalarınız nasıl gidiyor? E, Türkçeyi muhafaza etme çabanız, ana dilinize hakim olma, ana dilinizi koruma, kollama, muhafaza etme çabanız nasıl gidiyor? Çünkü ana dil sadece konuşmak, iletişim kurmak için değil, aynı zamanda onu e, muhafaza etmek içindir. Bu hepimizin vazifesi. Dolayısıyla dili vazif, e, muhafaza etmenin yollarından bir tanesi de elbette diksiyon kurallarına uymak ama bir tanesi de çok kitap okumak, güzel kaynaklar, güzel kitaplar okumak. E, bizim iletişimimizi sağlamlaştıran, vizyonumuzu geliştiren, bakış açımızı genişleten, e, algılayışımızı keskin hale getiren, o algılayışımızın altındaki kırılımları çoğaltan, hani bir kristale baktığınızda, ışığa tuttuğunuzda bir sürü rengi ayrılır ya, işte okudukça e, algılarımız da keskinleşiyor kristal gibi. Gökkuşağı gibi bir sürü renkten ibaret oluyor. Bir sürü renge ayrılıyor. Okumak çok iyi geliyor insana. E, bunu yavaş yavaş uzun vadede hissedersiniz muhakkak. Ben çok kitap alırım. E, okurum ve alırım da. E, yeni bitirdiğim bir kitaptan söz etmek istiyorum size bu videoda. Ve aldığım kitaplardan bahsetmek istiyorum. Yeni bir yazar keşfettim Yapı Kredi Yayınları sayesinde. Yapı Kredi Yayınları çok e, kaliteli, nitelikli bir yayın evi. Çok iyi yazarları ve çok iyi çevirmenleri bünyesinde barındırıyor. Ömür İklim Demir, e, genç bir yazar, yanılmıyorsam bin dokuz yüz seksen doğumlu. İki tane kitap yazmış ne yazık ki. Biri Muhtelif Evhamlar kitabı, diğeri de Kum Tefrikaları. Bu hikayelerden oluşuyor. Ön kamerayı kullandığım için yazılar ters ama algılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da Kum Tefrikaları roman. E, yarısındayım henüz. Hani gıdım gıdım okumak derler ya bitmesin diye. Resmen öyle okuyorum. Çok çok güzel bir kurgusu var. Çok iyi bir dili var yazarın. Ee, umuyorum ki yeni kitaplar yazar. Çünkü Türk Edebiyatı için gerçekten çok nitelikli, e, yokluğu fark edilecek bir yazar. Yani iki kitapla kalırsa eğer Ömür İklim Demir yazık olur. Muhtelif Evhamlar kitabı. E, bu arada ben kitap alışverişi yaptığım Bursa'da Yapı Kredi Yayınları'nda Perihan Hanım ve Eda Hanım e, mağaza sorumluları, satış sorumluları ama ikisi de tam anlamıyla bir bibliofil. Hem kitap satın almayı seven hem okuyan e, ve öneren, tavsiye eden insan, kişiler. O yüzden onların tavsiyeleri benim için çok önemli. Bunu E, Perihan Hanım tavsiye etmişti bana. Eda Hanım da olabilir. E, Perihan Hanım'dı galiba. Bunu mutlaka okuyun Seda Hanım dedi. Muhtelif Evhamlar kitabı. E, parça parça öykülerden, birbirinden bağımsız öykülerden oluşuyor ama o öyküler enteresan bir şekilde birbirine bağlanıyor. Yazar çok, diyorum ya, usta bir yazar. Yazmak sadece cümleleri işte bir araya getirmek değil, cümle kurgusu değil, genel kurguyu da sağlam yapabilmek, o iskeleti çok iyi oturtabilmek. İşte Ömür İklim Demir bunu çok iyi başarıyor. Müthiş bir kitap. Yani bir solukta okursunuz. İnce bir kitap. Kum Tefrikaları da harika bir kitap. Bir cerrah e, annesini babasını kaybediyor. İşte çocukluk arkadaşlarıyla birlikte bir araya geliyor ara sıra. E, İstanbullu ama Suruç'ta, Şanlıurfa'da Suruç ilçesine görev yapıyor cerrah olarak. E, acil serviste çalışıyor. E, bu arada geçmişiyle hesaplaşıyor. Yani psikolojik çözümlemeleri olan, insanı iç dünyasına sürükleyen bir kitap. Bir de büyük halası, babasının halasından Ayastefanos, yani eski adıyla Ayastefanos, şimdiki adıyla Yeşilköy'de İstanbul'da bir köşk kalıyor büyük halasından miras. O işte köşkün e, gizli bir odası var, yani şey kilitli. Orayı açıyor ve tesadüfen çekmecede halasının kocası eniştesinin e, bin dört yüz bin dokuz yüz on dörtlerde Dünya Savaşı'nda yazılmış günlüklerini buluyor. Yüzbaşı bu kişi, eniştesi, pilot. Onun analarıyla yüzleşiyor. Onu bir arkadaşına çevir, çevirisini yaptırıyor Osmanlıcadan günümüz Türkçesine. İşte kah öyle ilerliyor, kah kendi modern, kendi gündelik yaşamı, kah işte oraya dönüyor öykü. Bir böyle sarmal şekilde ilerliyor ama müthiş bir psikolojik, yani insan çözümlemesi. Çocukluğunuza dönüyorsunuz. O kadar çok altını çizdiğim cümle var ki şöyle, yani dönüp dönüp okumak için müthiş bir kitap. Şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ömür İklim Demir Kum Tefrikaları ve Muhtelif Evhamlar kitabı. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan iki kitap. Başka kitapçılarda da bulabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirde Yapı Kredi Yayınları'nın satış noktası varsa oradan da temin edebilirsiniz ama mutlaka Ömür İklim Demir'in bu iki kitabının zaten iki tane var. Okuyun derim. Yeni aldıklarım bir sürü. <laughs> Bir kucak dolusu. Alexander Sergeyevich Pushkin'in Yüzbaşının Kızı. Yine Yapı Kredi Yayınlarından bir kitap. Şöyle ilk sayfasına baktığınızda zaten tarzınıza uyuyorsa sizi hemen çekiyor kitap. İşte arkasını okumak da büyük bir keyif. Benim için kitabın gövdesi çok önemli. Rengi, baskısı, e, kağıt kalitesi çok çok önemli. Koklayarak alırım ben kitabı, dokunurum. Kindle sevmiyorum o yüzden, e-kitap sevmiyorum. Böyle gövdesine dokunacağım. İnternetten de almıyorum kitaplarımı. Giderim, gidiyorum, alıyorum, dokunuyorum, seviyorum, okuyorum. Böyle dokuna dokuna alıyorum kitaplarımı. Kıskanıyorum da bunları, kimseye veremiyorum çocuklarım gibi. Helen Garner, Misafir Odası. Kapak tasarımına bakar mısınız? Çok da güzel bir tasarımı var.
Ee, yine böyle ince bir solukta okunacak kitaplar. Faruk Duman. Faruk Duman Sus Barbatus kitaplarıyla belki kulağınıza çalınmıştır, aşina olmuşsunuzdur. Faruk Duman'ın Ve Bir Pars Hüzünle Kaybolur kitabı yine Yapı Kredi Yayınlarından aldım. Nazım Hikmet'in Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. Türk Edebiyatı'nda şair olarak tanıdığımız isimlerin bazılarının e, kitap yazdığını da görüyoruz. Yani nesir diyoruz buna. Nesir düz yazı, nazım şiir. Nazım değil ama Nazım, A'yı uzatırsanız erkek ismi oluyor. Nazım Hikmet gibi. A'yı kısa söylerseniz nazım e, şiir demek. Nesir düz yazı. Nazım Hikmet'i hep şair olarak biliriz, şair yönünü, ama onun bir romanı da var. Nazım Hikmet'in Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. Yapı Kredi Yayınlarından. Yine e, ben de okumadım henüz ama mutlaka çok iyidir. Jean-Louis Fournier Son Siyah Saçım. Çok güzel bir kitap. Birazcık başladım. Hatta ayracım içinde kalmış. Ee, sonra şeye döndüm. Bir kitap girdi araya. Ben öyleyimdir. Mesela bir kitaba başlarım. Sonra bir, yeni bir kitap görürüm. Aşık olurum ki hemen derim bunu araya alıyorum. Özür dilerim. Biraz bekleteceğim seni derim. Ona başlarım. Hayat böyle böyle geçiyor işte. <laughs> E, Son Siyah Saçım ama şu yüzden yarım bırakabildim. E, devam zorunluluğu olmayan bir kitap. Çünkü parça parça bakın böyle minik minik anekdot şeklinde. Satır satır, sayfa sayfa, başucu kitabı gibi. O yüzden e, bunu sen dedim biraz bekleyebilirsin. İhtiyar delikanlılara bazı öğütler, yaşamı sorguluyorsunuz. Yani her yaş grubu insana hitap eden bir şey. Şimdi yirmi yaşındaki insan da kendini on yaşında, onlu yaşlarındakine göre yaşlı hissediyor. İşte kırklardakiler yirmililere göre kendini yaşlı hissediyor. elli, de, elli yaşında olanlar otuzlara göre kendini yaşlı hissediyor. Herkes bir nebze, bir, bir parça, bir kerte yaşlı. Dolayısıyla herkesin kendinden bulabileceği, birer parça bulabileceği bir, bir kitap. Çok da güzel. Aa, beni anlatıyor diye dedirtecek bir kitap. Böyle hani sarmaşık gibi sarıyor sizi, kuşatıyor. O yüzden okuyabilirsiniz, tavsiye ederim. Yine Jean-Louis Fournier'in Kuzeyli Annem. Yapı Kredi Yayınlarından. Bunlar çok sağlam, güzel kitaplar. Yine aynı yazarın Otopsim isimli kitabı. Hey, buraya bakın. Monsieur Fournier öldü. Ama hissetmiyor. Hatırlamaya ve anlatmaya devam ediyor. Cesedi otopsi masasında hala yakışıklı. Üstelik mizah anlayışından da hiçbir şey kaybetmemiş. Yine böyle bakın küçük küçük parçalardan oluşuyor. Ölüm maskı, aşklarım, küçük İsa, kanatlarımı kesti, kafesimi açtı, elleri kalçalarımda. Bir otopsiyi anlatıyor ama hani bildiğimiz tarz bir otopsiden yola çıkarak hani öyle insanı e, tüylerini ürperten, irite eden, rahatsız eden bir şey, hali yok. İrite eden dedim, çok özür dilerim. <laughs> Rahatsız eden bir hali yok. Ama yine kendi içinize dönüyorsunuz. İnsanın kendi içine dönmesi, kendini dinlemesi, ruhsal anlamda kendini irdelemesi iyidir, geliştirir. Dolayısıyla şu kitap o kadar benim için ilginç ki Arthur ve George, Julian Barnes, bunu bir Ee, yine bir bibliofilin Instagram hesabında görüp çok imrenmiştim. Allah'ım dedim, bu kitap benim olmalı, ben de alayım. Çok aradım bu kitabı. Baskısı yok dediler, bir tükendi dediler. Ee, üzüldüm. Belki dedim bir gün bir yerde karşılaşırım. Ve kitaplığımı düzenlerken, ben de biraz fazlaca kitap alma huyu var. Böyle hani iştahla alıyorum kitapları, onu da alayım, onu da alayım diye. Ben bunu meğerse almışım. Ne zaman almışım? Bir sene önce almışım hatta. Bekletiyorum sizi de, özür dilerim. bir Eylül iki bin yirmide almışım. Koymuşum, arkalarda kalmış. Okurum diye ileride. Hani işte sıraya koymuşum ve unutmuşum ben bu kitabı. Temizlerken kütüphanemi rastladım. Nasıl sevindim. Allah'ım, yani evin önüne şöyle sıfır kilometre araba getirip koysalar, senin deseler bu kadar sevinmem, yemin ederim. Allah'ım dedim, bu kitap bende varmış. Müthiş bir his bu. Yani çok istediğiniz bir, yani bir kitabı çok imrenip bunu almam gerekiyor deyip bulamamanız kitapçıda. Sonra onu almış olduğunuzu fark etmeniz. Müthiş bir his. <laughs> Ya Arthur ve George, Julian Barnes'ın, bunu da okuyacağım. Okunacaklar arasına koydum. Barış Bıçakçı. Şey vardır hani böyle kitap okumayı çok seven bir insansınızdır ama kült bir kitaptır mesela. Çok bilinen bir kitaptır ama siz onu nedense okumamışsınızdır. Barış Bıçakçı da çok iyi bir genç nesil, iyi bir yazar. Ama ben Barış Bıçakçı'nın hiç, bugüne kadar hiçbir kitabını okumadım. Ne kadar büyük bir eksiklik. Ama her şeyin bir zamanı var felsefesinden yola çıkıyorum. O yüzden ee, böyle hevesle okumayı bekliyorum. Barış Bıçakçı bizim büyük çaresizliğimiz. Yine bir süre yere paralel gittikten sonra ve Sinek Isırıklarının Müellifi. Üç kitabını aldım. Bakar mısınız? Şeyleri de ne kadar güzel, kapak tasarımları rengarenk. Güzel kitaplar. Beni Asla Bırakma. Kazuo Ishiguro. Yine güzel bir kitap Yapı Kredi Yayınlarından. Yine Perihan Hanım tavsiye etmişti yanılmıyorsam bunu da. Ee, Mine Haydanoğlu çevirmiş. Haydaroğlu. yirmi birinci baskı <laughs> kitap. Ee, sabırsızlanıyorum okumak için. Yine Ralf Rothmann'ın O Yazın Tanrısı, Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkan. Yapı Kredi Yayınları'nın vitrininde görüyorum. Hemen gidiyorum, alıyorum. Ayın yazarı oluyor. E, mutlaka. O, o zaman o ayın yazarına ayrılıyor o vitrin. İşte o vitrinden bir kitaptı bu O Yazın Tanrısı. Clara ile Güneş. Yine Kazuo Ishiguro'nun Günden Kalanlar. Can Gürses, yeni, genç bir yazarla tanıştım. Tanıştım derken kitabıyla tanıştım. Ee, dedim ki güzel bir kitap bu. Şöyle baktım. Şeydir, böyle çok iyi bir yazardır ama henüz tanınmamıştır. Ee, henüz sırrına erilmemiştir. İşte şey de öyle aslında. Ömür İklim Demir de öyle. Mutlaka okuyun ne olur. Çok çok sağlam bir kalemi var. Can Gürses de öyle diyebiliyorum. Şeyi çok güzel. Bibliofisi, bibliografyası, Bakın çok okuduğunuz zaman körleşme oluyor hafızanızda. Yani bildiklerinizi unutmaya başlıyorsunuz. Anlık böyle trak gelmeler oluyor. Trak geldi denir tiyatro dünyasında. Oyuncu böyle aniden bir unutma hali. Donup kalırlar böyle, işte repliklerini unuturlar falan. Bu yaşam içinde de böyle tekrarlanır. İşte bildiklerinizi unutursunuz. Bir kelime vardır. Çok kelime biliyorsunuzdur ama kelimeyi unutursunuz falan. Bana da oluyor. Fazla okumaktan. Onun da bir işte dezavantajı. Heh. Can Gürses, en güzel günlerini demek bensiz yaşadın. Hani vardır ya şarkıda. En güzel günlerini demek bensiz yaşadın demek bensiz yaşadın. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. O şarkının içinden bir cümle. Böyle şarkıların içinde çok gönüle dokunan, gönül telini titreten cümleler vardır. Çok severim. Onlardan birini almış koymuş kitabına Can Gürses. Ne iyi etmiş. En güzel günlerini demek bensiz yaşadın. Ee, birazcık şöyle spoilerlı bir ön bilgi vereyim istiyorum size. Vasiyetimi okumaya başlasam bırakır mısınız kavgayı? Odamda yatağımın yanındaki çekmecede şarkıyı falan bırakıp getireyim, okuyayım mı, keyfinizi kaçırayım, yemekleri çöpe atayım mı? Ne kadar yazık ediyoruz zamana. En güzel günlerini demek bensiz yaşadığın, içinden sanat, müzik, tarih, İstanbul ve en çok da tüm halleriyle insanın geçtiği Can Gürses romanlarının ilkidir. Can Gürses'in yirmi bir yaşında yazdığı, yazdıktan üç yıl sonra iki bin on dörtte yayınlanan Usta İşi ilk romanı. Bu kitap sadece Deryadil ailesini değil, hepimizin ailesini anlatır. Dupduru, Türkçesi, derin bir anlatım yordamı ve kalıp yargıları kıran nevi şahsına münhasır tekniğiyle yazar, iki bin yedinin güneşli bir Ocak gününde Deryadil ailesini Edibe'nin hazırladığı sofra başında toplar. Edibe on iki Eylül'de yurt dışına kaçan kızı Kozan'ın yirmi yedi yıl sonra ülkesine dönmesiyle aileyi nihayet bir araya getirmiştir. Sofra başındaki herkes birbirlerini diğerinin sevmediği yemek üzerinden anlatır. Uçlardaki ve diplerdeki duygularla dolu geçen bu akşam yemeğiyle yazar, esasında ben ve ötekinin, biz ve onların tohumunun atıldığı yer olarak gördüğü aileyi ve okuru ertesi gün alacakları habere hazırlamaktadır diyor. Anlatımı da çok şey, heyecanlı, böyle duraksamadan, sıkılmadan okuyorsunuz. Şöyle bir göz gezdirdim. Replikler çok, konuşmalar, diyaloglar fazla, arada böyle işte şiirler var. Çok hareketli bir şey yani, üslubu var. Ölüyordum geçerken uğradım yine Can Gürses'in. Aşk politiktir çünkü bir insanı bekleyen bir insan bu dünyadan umudunu kesmemiştir. Bir insanı beklemek sosyalizmden, hatta anarşizmden bile ütopiktir. İki aşığın buluşması tüm ütopyaların ümididir. Aşıkların bir günü on yıla bedeldir düşüncesinden yola çıkan roman bin dokuz yüz otuz iki Ekim ayının on gününde geçiyor.
Zamanın akrep ve yelkovanı aşıklar olunca bu on günde okur yüz yıllık bir gezintiye çıkıyor. Şehir, kültürü ve diliyle, sokağı ve siyasetiyle, sanatı ve mimarisiyle akıl almaz bir hızla değişirken, aşıkları dünyadan soyutlayan aşksa büyük bir inat. Tutku ve acıyla değişmemekle direniyor. Aşkın değişmezliği İstanbul'un yüz yıllık değişimini gölgede bırakıyor. Aşkın tarihinin tıpkı ülkenin tarihi gibi zaman denen kısır döngü içinde kendini tekrar edişini anlatırken yazar Can Gürses, önceki romanlarda da kendine mesele ettiği Türkçenin yüz yıl içindeki evrimini ustalıkla dile getiriyor. Aşkın gerçeküstülüğü ülkenin gerçekleriyle bir arada okununca ortaya hayata dönüşmüş bir edebiyat çıkıyor. İçinde aşk var, hayat var, yaşam var, bildiğimiz kelimeler var, bizden bir şeyler, bizden parçalar var. Çok çok güzel bir kitap. Yine tavsiye ediyorum. Can Gürses, Ölüyordum, Geçerken Uğradım, Ayrıntı Yayınları. Yayın evleri çok önemli. Kaliteli yayın evleri, nitelikli yayın evlerini oku, tercih edin ki. Çünkü nitelikli yayın evleri, nitelikli yazarları ve çevirmenleri e, kendi bünyesinde topluyor. Dolayısıyla ortaya nitelikli şeyler çıkıyor. Yani çok kitap okumak değil, nitelikli kitaplar okumak önemli olan. Hem kitap çok okuyup hem nitelikli kitap okursanız tabii o daha da iyi. Mine Söğüt, Deli Kadın Öyküleri, bir de kırmızı, içinde kırmızı geçen bir kitaptı. Neyse onu okumuştum. Çok çarpıcı, çok çok iyi bir kalemi var. Yani böyle sersemletici, tokat gibi patlıyor yüzünüzde. E, hayatın keskin taraflarını, kırılgan taraflarını, kırılımlarını görüyorsunuz. Kendinizi sorguluyor, kendinizi tanıyorsunuz bu yazarlarla birlikte. Gergedan, Büyük Küfür kitabı. Ee, henüz okumadım ama mutlaka iyi. Juan Jacinto Munoz Rengel, Hastalık Hastası Kiralık Katil. Eğlenceli bir kitap. Hafif polisiye gibi galiba. Ben polisiye türünü çok sevmem ama tam polisiye değil. Burada Bay Y neredeyse doğduğu günden beri her akşam ertesi günü göremeyeceğinden emin olarak yatağına girer. Zira o kadar çok hastalığa yakalanmıştır ki ayrıca kronik bahtsızlıktan da mustariptir. Her şeyini mesleğine adamış, yalnızlığını edebiyat ve felsefe dünyasının hayali, psikolojik ve fiziki acılar çektikleri bilinen Poe, Proust, Voltaire, Tolstoy, Tolstoy, Molière gibi meşhur hastalık hastalarının hayat hikayeleriyle gidermeye çalışmıştır deniyor. Proust, Marcel Proust'tan bahsediyor. Geçmiş zamanın, kayıp zamanın izinde külliyatının yazarı. Okumadıysanız o kitapları çok iyidir Marcel Proust'un. O kadar uzun seneler boyunca öleceğini haber vermişti ki artık ne dostları, ne eleştirmenleri, ne yayıncısı, ne de okurları ona inanıyorlardı. Ama onların güvensizlikleri ve şüpheciliklerine rağmen Bay Proust öldü. Hekimi bir bronşit atağından olduğunu söyledi. Ölümünün vertigolardan, kulak iltihabından, üremiden, gripten, yüz felcinden, kalp enfarktüsünden, bir beyin tümöründen ve kayıp zamanı bulmayı başaramamaktan olduğu bilinir. Kör talihinin peşinden ayrılmadığı o yıllar boyunca Bay Proust hastalıklardan asla korkmadı. Korktuğu tek şey aynı benim gibi eserini tamamlamadan önce ölmekti.
Bay Y kiralık katil olarak aldığı son işi bitirmek zorunda. Zorunda çünkü parasını peşin aldığı bu işi bitirmek onun için ahlaki bir zorunluluk. Zira kendisi Kantçı ahlak sahibidir. Ne ki önünde aşması gereken tek bir sorun var. Bay Y'nin sadece bir günlük ömrü kaldı. Ya da iki. Müthiş e, keyifli bir kitap. Böyle tarıyorum ben. Hızlı okuma tekniğini de az buçuk bildiğim için şöyle hızlıca şöyle bir geçiyorum. Tamam diyorum, bu kitap çok güzel, çok hoş bir kitap. Yapı Kredi Yayınları'ndan almıştım. İkinci baskısıymış. Bunu da ekleyebilirsiniz. Güz Her Şeyi Bilir, Hulki Aktunç. Her yazı önce iyi bir okuma olmak zorundadır. Her okumada iyi bir yazı diye başlayan Güz Her Şeyi Bilir, Hulki Aktunç'un son öykü kitabı. Öyküleri çok severim. Dar alanda kısa paslaşmalardır onlar. Küçücük bir alanda kısa bir yazı türüdür ama içinde dünyanın kendisini barındırır, alemleri barındırır. Farklı farklı alemler tanırsınız. Hiç tatmadığınız meyveler, hiç koklamadığınız kokular, duymadığınız müzikler duyarsınız öykülerde. Kendinizi görürsünüz farklı aynalarda. Aa dersiniz, benim bu yüzümde varmış, bu cephemde, bu cephemde varmış. Aa saçım arkadan böyleymiş dersiniz. Kendinizi defalarca tanır, defalarca kendinizle küser ve barışırsınız. O yüzden hikayeler çok çok iyidir. Sizi pişirir, kırılımlarınızı artırır, vizyonunuzu geliştirir, sizi siz yapar. Öykü okuyun. Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Bilirsiniz ince bir kitap çabuk tüketen, tüketilen, yani tüketmek derken menfi anlamda değil, bir çırpıda okunacaklardan. Biraz soyut, İlhami Algör'ün kitabı. Tavsiye ederim. Kitap isimleri, güzel kitap isimleri beni hep çekmiştir, cezbetmiştir. Çünkü vitrin gibidir. Kitabın başlığı vitrin gibidir. Hani vitrinde güzel bir elbise görüp içeri dalarsınız ya dükkana. Ay dersiniz burada bakalım daha neler var. İşte kitap ismi de öyle. Bir başlıkla kitabın içine çekilirsiniz hiç anlamadan. Magda Szabo'nun Kapı isimli kitabı. Yine bunu da Yapı Kredi Yayınları'ndan almıştım. Ayracım. Burada bir ayracım var. Ee, bunu da yine size tavsiye ediyorum. Modern klasikler. Bir yazar kendisine ev işlerinde yardımcı olacak yaşlıca bir hizmetçiyle anlaşır. Önceleri birbirlerini anlamakta ve benimsemekte zorlanırlar. E, ama zamanla çocukluk ve gençlik travmaları Macaristan'ın yakın tarihiyle iç içe geçmiş, tragedya kahramanlarını andıran başına buyruk ve mesafeli bu anne hizmetçi figürüyle yazar arasında çatışmalı ve neredeyse tutkulu bir ilişki kurulur. Hayvanların ve insanların dilinden anlayan cesur ve bilge Emerenk, yazarın yaşama, sanata ve ölüme dair bütün doğru bildiklerini sorgulamasını sağlar. Macaristan'ın en büyük çağdaş yazarlarından Magda Szabo'nun ince ve hüzünlü bir mizah duygusuyla kaleme aldığı otobiyografik unsurlar içeren bu romanı ona iki bin üç yılında Fransa'nın saygın ödüllerinden olan Femina'yı kazandırdı. İnsan ilişkilerine ve insan oluşumuza derin, çok katmanlı bir sorgulama diyor kitapta. Diyorum ya işte kitap kendinizi sorgulatacak. Ee, sürekli Mesele haline getireceksiniz kendinizi, dünyayı, dış dünyayı, iç dünyayı. Neredeyim şu an, neredeyim? Bir önceki seneye göre şimdi neredeyim? Geliştim mi? Gelişmedim mi? Fiziken değiştim mi? Ne bileyim, fazla kilolarım vardı, onları atabildim mi? İşte e, vücudumda e, sağlığımı etkileyen bir takım şeyler vardı, onları düzeltebildim mi? Boşluklarımı tamamlayabildim mi? Doldurabildim mi? Bakış açımı biraz daha genişletebildim mi? Ortama, dış dünyaya daha geniş bir gözlükle, geniş çerçeveli bir gözlükle, daha hümanist, daha insancıl, daha yargılamadan yaklaşabildim mi? Bugün yazdığım, bir, bir sene önceki yazdığım cümleyi bu sene beğenmedim. Hmm, gelişmişim ben. Mi yoksa iyi yazmışım mı? Hayır. Hep gelişmek, hep gelişmek. Yaşımız kaç olursa olsun daima gelişmek. Bunu işte altı ay önce, bir sene önce, iki sene önce yazdığımız, çizdiğimiz, giydiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz, aynada gördüğümüz yansımalardan anlıyoruz. Ben geliştim ya da gelişemedim. Yaşınız kaç olursa olsun gelişmeye uğraşın derim. Ee, çünkü insan hücreleri yenilenen bir varlık. Yani ben şu yaşa geldim, hücre yeni, yeni, hücre yenilenmem durmuştur, artık yaşlıyım. Eleğimi duvara asabilirim. İstediğim kadar kilo alabilirim. Sağlığım önemli değil. İşte atın ölümü arpadan olsun. Aman can boğazdan gelir, sanki yiyen ölmüyor mu deyip e, ne bulursak yemek, ne bulursak okumak, ne bulursak tüketmek, hayır, seçmek, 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 rafine olmak. Çünkü biz değerliyiz, e, bir yaratılmış olarak çok ince bir işçilikle yaratıldık. Değerli, hepimiz değerliyiz. Kendi canımızın, kendi zihnimizin, yüreğimizin kıymetini bilmeliyiz ki etrafımızdakilerin de kıymetini bilelim, onlara ışık olalım. Derim ki güzel kitaplar okuyun, altını çizin, sorgulayın, kendinize daima, kendinizi tam anlamıyla bırakıp oh ben oldum, tamam ben iyiyim, daha gelişmem, yani gerek yok demeyin. Biraz şüpheci olmak, biraz septik olmak iyidir. Böylelikle insan gelişir. Su için çok çok ne alakası var diyeceksiniz. Zihni durulaştıran, insanı gençleştiren, yenilenmesini sağlayan, her açıdan yenilenmesini sağlayan bir süreç su içmek. Ben mesela bir üç ay öncesine göre çok değiştim. Neden? Çünkü çok fazla gazlı içecek, asitli içecek tüketirdim. Yani zero içerdim. Hani şekersiz. Şekeri zaten iki senedir, iki üç senedir hayatımdan çıkarttım rafine şekeri. Ee, şimdi gazlı içecek içmiyorum. iki litre su içiyorum günde. Ee, bu benim zihnen daha berrak olmamı sağlıyor. Zihnen mutlu ve berrak olduğum zaman etrafıma çok daha iyi, e, müspet, yani olumlu olarak dokunmamı sağlıyor. Pozitif enerji vermemi sağlıyor.
Işıldadığım zaman etrafı da saçıyorum o ışıltıyı. İnsanlar benden ilham alıp onlar da farklı insanlara ilham verebiliyorlar. Yani iletişim, yaşamak, daha doğrusu nefes almak değil, okumak, güzel şeyler yiyip içmek, bedenimize, sağlığımıza dikkat etmek, e, irademize hakim olmak, gelişmek, hep gelişmek. Bunları da tabii yine kitaplardan öğreniyoruz, birbirimizden öğreniyoruz. Ne mutlu. Uzun bir konuşma oldu sanırım. Ee, ama ben kendi adıma e, keyif aldım. Yani dinlediğinizi bilmek, belki ilham aldığınızı, belki şu kitaplardan bir tanesini alıp okuyacak olmanızı bilmek benim için müthiş bir sevinç. Çünkü vesile olduğumu bilmek beni çok mutlu ediyor. Bir başka videoda bir başka konuyla görüşmek üzere o zaman. İyi okumalar, keyifli okumalar diliyorum. Esen kalın.